Kalk Kudüs'e gidelim sevgilim Bazı şehirleri özlemek Tek gözlü bir odaya toplaşıp Annenin yaptığı sıcak Tarhana çorbasıyla ısınmayı özlemek gibidir O şehirlerin sokakları Annenin ellerine benzer Ağrıdan çatlayacak gibi duran alnını okşar durur gecenin bir yarısında. Annelerin duası varsa şehirlerin de duası vardır mırıldanıp durdu. Bu baş ağrılarım beni öldürecek biliyor musun? Kalk. Kalk Kudüs'e gidelim sevgilim. Allah şehrine gidelim. Allah bizi gözetsin, korusun, kollasın Kudüs hatrına. Kalbimizin ağrısı, başımızın ağrısı, ruhumuzun ağrısı hafiflesin şehre yaklaştıkça. Tarhana çorbası içer gibi içimize çekelim gökyüzünde yaratılıp yeryüzüne indirilen bu şehrin sokaklarını Kudüs'ün bulutlarından tesbih yapıp Subhanallah çekelim Peygamber sükunetine erelim şehrin sokaklarında Tuğra çıkalım Bağıralım boğazımızı yırtarcasına Rabbimiz biz de aşk ehliyiz. Bize de yüzünü göster. Turdağı param parça olsun. Kalbimiz param parça olsun aşktan. Kalk. Kalk Kudüs'e gidelim. Yahya peygamberin yanında büyüsün çocuklar. Elleri taş tutacak yaşa gelsin. Kalpleri aşk tutacak yaşa. Sokaklarına atalım kendimizi Adımızı söyleyelim kontrol noktalarında Horlanalım Ezilelim Bekleyelim saatlerce Vazgeçmeyelim inatla Kalk Kalk Kudüs'e gidelim Çöp bidonlarının arasında dolaşalım Bak Şu küçük çocuk var ya Vuracaklar onu. Hani, hani babasının arkasında duran. Başını babasının sırtına dayayan çocuk. İşte o. Vuracaklar birazdan onu. Çöp bidonlarının arasında dolaşalım. Endişe etme. Çocukların kalbine değen kurşunlar. Sekmezler hiçbir yere. Mescide gidelim. Yıkılacaksa üzerimize yıkılsın boşver. Sen elimi sıkı tut, korkma. Mescide girelim. Bir bayram namazı kılalım şehirle birlikte. Zekeriya'nın yanında saf tutalım ve Musa'nın ve İsa'nın ve Yakup'un Bekle bekle birazdan Ömer de gelir buraya Şu şu beyaz sakallı adamı görüyor musun? İşte işte onun tekerlekli sandalyesini itelim birlikte Nereye gitmek isterse Oraya Hayfa'dan aldığımız portakalları ikram edelim. O çok sever. Birlikte zeytin dağına çıkalım. Şehre bakalım doya doya. Kalk. Kudüs'e gidelim sevgilim. Allah bizi gözetsin, korusun, kollasın Kudüs hatrına kalbimizin ağrısı başımızın ağrısı ruhumuzun ağrısı hafiflesin şehre yaklaştıkça kalk kalk Kudüs'e gidelim sevgilim kalk Kudüs'e gidelim Tarık Tufan kaleminden